Anne Eli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size pratik kumpir tarifimle geldim. Öncelikle patateslerimi soydum ve haşlamaya bırakacağım arkadaşlar. Patateslerimiz haşlandı arkadaşlar. Hemen sıcakken böyle bir çatal ya da patates ezici yardımıyla eziyoruz. Patateslerimiz güzel haşlanırsa çok da rahat eziliyor arkadaşlar. Patateslerimizi güzelce ezdikten sonra arkadaşlar hemen burada bir kaşık tuzsuz tereyağımızı hemen ekliyoruz. Ve üzerine bir çay kaşığı kadar tuzumuzu da ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Hemen sıcaklığı geçmeden patatesimiz sıcakken bak gördünüz hemen yağısı da güzelce eridi. Kaşarlarını içine ekliyorum. Şöyle ince ince doğradığım kaşarlarımı içine ekleyelim. Bunları şu şekilde karıştıralım. Şöyle güzelce karıştırdık. Patateslerimiz püre haline gelene kadar şimdi de üzerini bir kaşık yardımıyla düzleyeceğim arkadaşlar. Şöyle de bastıralım. Üzerini güzelce düzledikten sonra hemen üzerine garnitürümüzü koyalım. Yine güzelce şöyle eşit bir şekilde yayalım. Yine üzerine şöyle zeytinimizi ve mısırımız Şimdi de salatalık turşumuzu ekleyelim. Bu arada arkadaşlar üzerine istediğimiz evimizde bulunanlardan ya da damak tadımıza göre koyabiliriz. Bu arada malzeme miktarını vermedim arkadaşlar. Siz dilediğiniz damak tadınıza göre koyabilirsiniz. Hemen şimdi de üzerine daha önceden hazırlamış olduğum, elimi kullanmak istiyorum bu aşamada. Kaşarlarımı üzerine koyuyorum. Kaşarlarımızı fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. yüz seksen derece fırınımızda üzeri kızarana kadar pişirelim.